Ha şurası ya. Bak bak. Bu. Yo. Burası. Aa, gelin. Tamam, burası istediğim yere çıkmıyor biliyorum. Yanlış girdim. Ama bakın burası çok garip bir yere çıkıyor. Şurada bir kapak vardı. Çok derin bir kuyu vardı. Onu kapattılar. Şimdi ona bakmaya gidiyorum. Aynen. Burası. Abi buraya böyle hafriyat falan döküyorlar. Bak burada böyle bir şeyler var ya. Çok garip mesela. Her geldiğimde burasındaki çöpler, yani buraya dökülen şeyler değişiyor. Çok ilginç. Ya bu malzemeyi nereden buluyorlar? Nereden bulup buraya getiriyorlar? Hiçbir fikrim yok. Bak. Buraya kapak yaptılar arkadaşlar. Aha, tekte bu sefer boşa geçtim. Burada şey vardı. Böyle şu kapağın olduğu yerin altı komple böyle bir çukur arkadaşlar. Ama nasıl diyeyim size, bak abartmıyorum. Ya gerçekten eski videolarda varsa bakın. Yoksa bulabilir miyim eski videolarımda? Hani göstereyim ama bu kapağı buraya kaynatmadan önce burada böyle birkaç kere geldim, video çektim. Hatta o videodan sonra muhtemelen birileri gördü. Çünkü konum falan atmıştım ben. Böyle konum belirtmiştim. Abi çok derin burası, böyle 30 metre falan, hani 20-30 metre var, abartmayayım ama tam ölçemiyorum. Burası niçin yapılmış, neden var hiçbir fikrim yok. Ama çok derin, çok da ürpertici bir yer. Hani buraya birisi düşse kurtulmasına imkan yok. Burayı sağlam bir şekilde kaynatmışlar.